Yani bizim bu noktada imanı anlatma adına çok ciddi bir sorumluluğumuz var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem imanı böyle anlattı. En başta ne yaptı? Sağlam bir akide inşa etti. İkinci basamakta ne yaptı? Akılları eğitti. Neyle? Kavramları inşa ederek.
Nasıl yaptı onu mesela?
Kavram mesela ne konuşuyorlardı o gün dil olarak? Arapça konuşuyorlardı. Ebu Bekir'in konuştuğu Arapça ile Ebu Cehil'in konuştuğu Arapça arasında bir fark var mıydı?
Yok.
Yoktu. Ama Ebu Bekir Darul Erkam'a girdiği zaman başarı deyince başka bir şey kastetti. Ebu Cehil başka bir şey.
Ölümden anladıkları onun farklıydı, ötekinin farklıydı.
Aynen. Ama deyince Ebu Cehil başka bir şey diyordu ama Ebu Bekir başka bir şey diyordu.
Ha. Kelimelerin manasını açtı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Açtı, kavramın gerçek manasını koydu.
Ha.
Şimdi bakın orada bir yiğit var. Adı Amir İbni Füheyre. Nerede göreceğiz biz onu? Hicrette. Nerede şehit olacak Amir İbni Füheyre? Biri Maune'de. Kim tarafından? Cebbar İbni Sülma tarafından. Atacak mızrağı Cebbar, sırtından yiyecek. Bir anda diyecek füstü vallahi ben kazandım diyecek.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Cebbar titreyecek, ya öldüren benim, ölen o.
Son sözünde ben kazandım diyor.
Ben kazandım diyor.
Ben kazandım.
Ve o anda Cebbar'ın dünyası yıkılacak. Adam ilk kez duyuyor böyle bir şey. Gidiyor Katade isimli sahabe efendimizi buluyor. Siz nasıl bir dine inanıyorsunuz ki ölürken kazanıyorsunuz? Ölürken kazanmak nasıl bir şey diyor. Anlatıyor Katade, Cebbar ne oluyor? Sahabi oluyor. Biz radıyallahu anhu diyoruz. Kendisi öldürdü Amr'i ama kendisi dirildi. Bu din budur.
Ölürken diriltti.
Ölürken diriltiyor bunu. Bu dini anlamadıkları için, anlayamadığımız için, anlatamadığımız için bu dinin tadına varamıyoruz. Şimdi